Merhabalar, böyle bir videoyu çekmek beni çok rahatsız etse de başka çarem kalmadı gibi hissediyorum. Burası İzmir Karşıyaka Elit Sitesi'nde şöyle bir meydan var. Bilenler bilir burayı. Hemen şöyle arkamda görmüş olduğunuz şu mavi binadan 9, yani geçtiğimiz Eylül'de bir ev satın aldım. Katın açık adresini söylemeyeceğim, yasal değil çünkü dava sürecindeyiz. İçeride kiracılar var. Biz evi alırken kiracılara dedik ki biz oturmak için alıyoruz. Şu an çünkü biz de kiradayız ve kirada olduğumuz ev satıldı. Dolayısıyla biz kredi çekerek çok zor durumlarda bu evi satın aldık. İçeride oturan insanlar da bize dediler ki bizim zaten evimiz var. Kesinleştiği zaman tapuda işimiz haber verin. Bir ay 45 güne kadar çıkmış oluruz. Zaten evimiz var dendi. Biz de ev bakarken böyle bir şey duyduğumuz için arada emlakçı vardı. Emlakçı da çıkacaklarını söyledi. Onların da arada başka emlakçı varmış, bilmiyorum, karışık işler. O da çıkacağını söylediği için biz bunlara güvendik ve evi satın aldık. Herhangi bir tahliye taahhütnamesi var mı, sözleşmeleri var mı diye sorgulamadık. Yani insaniyetlerine güvendik. Sonradan öğrendik ki süreci yönetirken dediler ki işte memlekette arsalarımız var. Yoksa onlar satılacak, ev alacağız. Şöyle olacak, böyle olacak. Bir ton bizi oyaladılar bu şekilde saçma sapan bahanelerle. Bu süreçte iki avukat oğlu var kiracımızın. Birisi bizimle hep diyalogta oldu. Biz de sandık ki vekalet o insanda. Ama değil, diğer oğlundaymış vekalet. Dava süreci başladıktan sonra bunu öğreniyoruz. Ve dava sürecinden sonra asla muhatap olmuyoruz. İşte azıcık sabredin, biz şöyle zor durumdayız, sizi de anlıyoruz vesaire bir şeyler bir şeyler dediler. Ama asla tahliye taahhütnamesi imzalamaya gelince yoklardı. Dava sürecini başlattık ama 3 yılda mı biter, 2 yılda mı biter artık mağduriyetimizi siz düşünün. Ben kredi çekerek bu evi aldım. Biz asgari ücretle çalışan insanlarız. Kredi çektim ve aylık 30 bin civarı bir ödemem var. Onun dışında şu an oturduğum evde de kira ödüyorum. Şu an içeride oturan kiracıların da ödediği kira miktarı 8500 TL. Asla zam yapmıyorlar. Eski ev sahibini de biz zaten çıkacağız diye her zam zamanı oyalamışlar. Yani burada oturanların akrabaları, arkadaşları artık tanıyanlar görsünler. Yani bu insanlar çok bizi şoka soktular yani. O kadar maddi manevi zor durumdayız ki. Bilmiyorum ya, ben Allah'a havale ediyorum sizlere. Ve şey düşünüyorum yani, dava süreci bitene kadar ben Allah'ın her günü gelip burada bu videoyu çekeceğim. Bütün sosyal medya hesaplarımda da yayınlayacağım. Ya ben mi rezil olurum artık? Ne olursa olsun yani, ne yapalım. Tekrar göstermek istiyorum. Burası Kız Öğrenci Yurdu Elit Sitesi. Şöyle bir park meydanımız var. Şurası düğün salonu, Maxim düğün